Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün YouTube videomda sizlere Erasmus stajı Çekya'da nasıl yapılır, genel olarak Avrupa'da nasıl yapılır aslında genel bir fikri var ama Çekya'da spesifik olarak nasıl yapılır şimdi size onlardan bahsedeceğiz. Yanımda misafirim, şu anda Erasmus stajı yapmak için Prag'a gelmiş Rana var. Sizlere tecrübelerinden bahsedecek.
Merhaba arkadaşlar, ben Rana. Necmettin Erbakan Üniversitesi İngilizce öğretmeni mezunuyum ve bu yaz Prag'da staj yapmaya geldim.
Evet Rana'cığım, ben şimdi kendi merak ettiğim soruları soracağım. Aslında daha çok izleyenlerin merak edeceği sorulara yönelik sorular sormak istiyorum. Birincisi, buraya staj yapmaya geldin. Evet, ilk izlenimlerin Çekya ile alakalı neler? Bunu soracağım sana. Ama en başta sormak istediğim soru şu. Erasmus stajı yapmak için burada bir iş başvurusu yapıyorsun ya, o işi nasıl buldun ve ne gibi bir süreçten geçtin? Bir interview yaptın mı? Bir görüşme yaptın mı? Seni işe kabul için hiçbir zorluk yaşadın mı? Ben bunları merak ediyorum.
Öncelikle arkadaşlar, benim size tavsiyem kendi üniversitenizin Erasmus kılavuzuna ilk önce bakın. Öğrenim mi istiyorsunuz veyahut da staj mı istiyorsunuz? Ona karar verin. Ben mezun olduğum için staja hakkım vardı. Öğrenime hakkım yoktu. Staj kazandım. Sadece staja başvurdum. Ve eğer gitmek istediğiniz bir ülke varsa o Erasmus kılavuzunuz da sizin mevcut. İki farklı kılavuz oluyor sizin için. Fiyatları değişiyor. Size verecekleri hibe fiyatı değişiyor. Ben Prag'ı seçtim çünkü bir arkadaşımın tavsiyesiyle buraya geldim. Tuğba'ya da buradan selamlar. Kendisi bana Prag'ı tavsiye etti çünkü Avrupa'daki belki de en güzel, en tarihi, böyle gezilmesi gereken en güzel şehirlerden biriydi. Bu yüzden ben Prag'ı tercih ettim ve nasıl tercih ettim? İlk önce ona başlayayım. İlk önce arkadaşlar siz bir sınava giriyorsunuz.
Çok küçük bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Sen burada bize dedin ki hibeli mi hibesiz mi dedin. Sen buraya hibeyle mi geldin? Bir tane sorum bu. Ben aklıma gelen soruları soruyorum arkadaşlar. Sizlerin de merak edeceği ve benim merak ettiğim. Hibeyle mi geldin? Hibe alamama veyahut da hibe alma şansın var mıydı? İkinci sorum da mezun olduktan sonra kaç yıl staj yapma hakkın var yani? Mezun olduktan sonra da staj yapabiliyor musun?
Şimdi ilk olarak şunu cevaplayayım. Hibeli mi hibesiz mi geldin? Hibeli geldim arkadaşlar. Devletin size vermiş olduğu aylık bir hibe miktarı oluyor.
Evet.
Benimki 600-600 1200 euroluk bir hibe miktarıydı. Ve bunun belli bir miktarını ilk önce size devlet veriyor. %80'lik kısmını, %20'lik kısmını da döndükten sonra eğer bütün işlemlerin okeyse sana geri veriyorlar.
Hı hı.
Hibesiz de gelebilir misiniz? Evet, gelebilirsiniz. Asillerden sonra eğer yedek kısmındaysanız, eğer yanlış bilmiyorsam hibesiz, yani devletin size desteği olmadan da gelebiliyorsunuz.
Staj ayarladıysan direkt gelebiliyorsun o zaman.
Evet, kesinlikle gelebiliyorsunuz.
Okey.
Ama şöyle bir şey var. Eğer siz asil olarak daha üst bir konumda gelmek istiyorsanız, yani artı puan istiyorsanız, mesela davet mektubunuzu önceden istediğiniz staj okuluna, ben öğretmen olduğum için okul diyorum. İsterseniz bu mühendislik olur, uzay mühendisliği olur, yapay zeka mühendisliği olur. Karar verdiğiniz yere önceden kabul mektubunuzu gönderin. Artı 20 puan cebinizde olsun. Yani Enes sen 75 puan aldın. Arkadaşlarından bir adım önde olmak istiyorsun. Kabul mektubunu sınava girmeden önce, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, veriyorsun ve artı 20 puanın oluyor otomatikman.
Hmm, anladım. O zaman yani sen ben şunu tavsiye edebilirim staj yapacak kişilere.
Yani bir adım önde oluyorsun.
İlk önce birazcık staj yapacağınız yeri bulmaya çalışın.
Hı hı, kesinlikle.
O Erasmus süreci başlamadan önce. Eğer bulursanız avantajlı olacaktır. Hem kafanız rahat olur.
Kesinlikle. Hı hı. Yani artı 20 puan gibi bir puan geliyor arkadaşlar. O yüzden bir adım daha önde olursunuz. İkinci sorumuz neydi hocam?
İkinci sorum işte kaç yıla kadar Erasmus yapıyorsun?
Kaç yıla kadar? Şimdi ben arkadaşlar, siz iki tane sınav oluyor. Bir güz dönemi sınavı oluyor, bir de bahar dönemi, yaz dönemi sınav oluyor. Ben bahar dönemi sınavına girdim ve staj bölümünü, öğrenim ve staj, hem öğrenim hem staj seçeneği vardı. Ben staj bölümünü tercih ettim. Eğer öğrenim ve staj bölümünü tercih edersen puanın kesiliyor. Ben onu tercih etmedim.
Hmm,
Ya öğrenim seçin ya da staj seçin yani. Ben de staj seçtim arkadaşlar ve bu şekilde kazandım. Nasıl peki mezun olduktan sonra ben stajımı yapabiliyorum? Okulumla görüşmeler yaptım. Bana dediler ki istersen mezun olduktan sonra da stajını gerçekleştirebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Bir yıl içerisinde stajını herhangi bir ayda yapabilirsin. Bunda sıkıntı yok dediler bana.
anladım. Yani mezun olduktan sonra bir yıl içerisinde staj yapabiliyorsun.
Evet, evet. Ya benim okulum bu.
Ben onu iki yıl diye daha önce birisinden duymuştum.
Hı hı.
Ama sen buraya geldiğine göre demek ki kesin bir yıllık bir süreç var.
Evet.
Belki okuluna göre de değişir.
Kesinlikle. İşte mesela arkadaşlar, hani evet İngilizce öğretmeniyim. Evet Rana, hani İngilizcem var, sınavı sen kolay kazanmışsındır diye bir düşünceye sakın girmeyin.
Hı hı.
Çünkü bizde şöyle bir sistem vardı Enes. Her fakültenin belli bir miktarda öğrenci alma kapasitesi vardı. İngilizce öğretmenliğinden sadece 2 kişi gidebiliyordu.
Evet.
Mesela beden eğitimi öğretmeninden giden de vardı. Mesela eğer beden eğitimi öğretmenisiniz arkadaşlar, gidebilirsiniz yine yurt dışında staj görmeye.
Evet.
Mühendissiniz, yine gidebilirsiniz. Yani bu şekilde bir sürü arkadaş var. Bunu İngilizce öğretmenliğinde okuyan evet, düşünmeyin.
Kişiler gidiyor gibi düşünmeyin. Genelde ama üniversite öğrencileri o şekilde yapıyor.
Evet.
Yani İngilizce okuyanlar zaten gider, ben gidemem. Hayır arkadaşlar.
Kesinlikle.
Her bölüm için sınırlar var. İşte mühendislikten 4 kişi, Yani işte İngilizce öğretmenliğinden 2 kişi. İngilizce öğretmenliğinden 100 kişi de sınavı geçse ilk 2 kişiyi gönderiyorlar. Bu kadar.
Kesinlikle.
Yani mühendisliğin hakkını yemiyorlar. Mühendislikten de ilk 4 kişiyi gönderiyor. Böyle bir adaletli bir sistem var o zaman.
Evet. Bizim işte baştaki Necmettin Erbakan bunun haksızlığını gördükten sonra bu şekilde bir önlem almak istediler.
Evet.
Mesela beden eğitimi öğretmeninden 60 puan alıp staja giden arkadaşlar da oldu. Yani bu aklınızda bulunsun arkadaşlar.
Evet.
Size o yüzden en başta dediğim gibi Erasmus kılavuzunuza iyi bakın. Orada ne diyorlar?
Evet.
O sizin için tam belge olacak. Biz sadece burada küçük bilgiler veriyoruz.
O zaman ben diğer sorularıma geleceğim.
Tabii ki.
Peki iş bulurken yani işi nasıl buldun? Ve en önemli şey bu. Zaten işi bulduktan sonra gerisi sınava çalışacaksın. Ona göre fokus olacaksın.
Hı hı.
O şekilde geçebilirsin. Ama arkadaşlar, bizi izleyenler, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Bunlara emek veriyoruz. Sizler de sadece kanalı videosunu aşağıya indirin ve oradaki beğeni tuşuna basın. Açıklamalara ben güzel açıklamalar yapıyorum. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Umarım buraya gelirsiniz. Sizlerle de böyle güzel videolar çekeriz. Ben soruya tekrardan geçiyorum. Nasıl iş buldun? En önemli şey bu benim için.
Şimdi hocam bizde şöyle bir şey vardı. İş bulayım ondan sonra sınava hazırlanayım gibi bir durum yoktu. İlk önce arkadaşlar siz Erasmus sınavınıza giriyorsunuz. Ama Erasmus sınavına girmek için de sizin birinci sınıfı tamamlamanız lazım. Çünkü ortalama çok önemli. Ortalamanız da sizin sınava ek getiriyor. Yani yarı yarıya hem Erasmus sınavı hem de ayrıyeten okul ortalamanız çok önemli.
Evet.
Bunun ikisini hallettikten sonra Erasmus sınavına giriyorsun. Sınav sonuçları açıklanıyor. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra dediğim gibi eğer kabul mektubunuzu alırsanız herhangi bir yer olur sonradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki o 20 puanı alabilmek için herhangi bir yere hani başvurun. Ondan sonra siz kabul mektubunuzu değiştirebilirsiniz.
Bu başvurun dediğiniz şey nere?
Bu hocam kabul mektubu.
İş mi?
Evet, yani herhangi bir iş yerine.
Ama peki nasıl başvuracaklar yani?
Bu burada şöyle bir ben arkadaşımdan buldum işte.
Hani mesela sen nasıl buldun işi veya başka?
Arkadaşım burayı tercih etmişti. Ben de buldum ama mesela eğer bulamadılar, işi bulamadılar.
Hı. Web sitelerinden vesaire bak.
Kesinlikle web sitelerinden bulabilirler.
Veya Facebook gruplarına yazabilirsiniz.
Hı hı, evet yazabilirler.
İşte Çekya'da yaşayanlar veya farklı ülkeye gitmek istiyorsanız İspanya işte Erasmus grubu yazın Facebook'a veya Instagram'a.
Hı hı, hı hı,
Oradan staj yapanlar var mı diye hani soru yöneltin. İlla ki yazan olur.
evet,
Hani bu şekilde araştırarak hani sen nereden iş buldun, ben nasıl bulabilirim bu bölümle alakalı birkaç tavsiye verir misin diye derse.
kesinlikle. Veyahut da üniversitelere de başvurabilirsiniz eğer öğrenimseniz.
Evet.
Öğrenimde mesela Çekya'daki üniversitelere kabul mektubu falan gönderip artı 20 puanınızı almaya çalışın yani arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu hallettikten sonra sizin asil olarak bir şey geliyor size, bir belge geliyor, işte sıralamanız açıklanıyor. Bu yüzden her şey bireysel arkadaşlar. Her şeyi kendiniz yapmak zorundasınız. O duyuru gruplarını siz kendiniz takip edeceksiniz. Okulda duyuru ne zaman yapılmış, sınav ne zaman, hepsini siz kontrol etmek zorundasınız.
Hı hı.
Sınav sonuçları açıklandıktan sonra asiller seçiliyor. Mesela diyelim ki 10 tane asil var, 20 tane asil var. 20 tane asil, ondan sonra kendine bir uygulama var. Hocam şu an aklıma gelmedi ama eğer bulursak altına yazarız açıklamada.
Evet.
O uygulamada bizim seçeceğimiz yerde bir başvuru yapmamız lazım. Yani onaylamamız lazım stajımızı. Orada zaten size açtığınızda bir sürü seçenek sunuyor. Benim mesela Prag'daki bu okulum, The Little Mall okulum da bu seçenekler arasındaydı ve ben onu seçtim.
Hmm.
Yani 10-15 tane sizin orada okul çıkıyor zaten önünüze.
Ha, bu uygulamayı üniversite mi size veriyor?
Anladınız mı? Kesinlikle bu her yerde geçerli. Bu bizim zaten devletin vermiş olduğu bir...
Staj uygulaması.
Evet, staj yani internetten.
Okey. Bunu bulmaya çalışalım. Bunu açıklamalara kesin yazalım.
Zaten Erasmus'u isteyen arkadaşlar bunu kesinlikle biliyorlardır. Şu an adı farklı geldiği için hatırlayamadım. Erasmus şu an değiştirdi. Mesela bizim okulda öyle olmuştu. Sistemini değiştirdi. Bu şekilde buluyorsun hemen orada. Mesela direkt benim okul yazıyordu. Prague The Little Mall okulu yazıyordu ve ben direkt onu seçtim ve sonuçlar açıklandığında kabul mektubu sürecine girdik.
Hı hı.
Sonra Learning Agreement kısmına girdik hocam.
Hı hı.
Learning Agreement kısmında da işte karşılıklı artık konuşmalar başlıyor. Yani senin videonun başında söylediğin görüşme yaptınız mı olayına girdik.
Hı hı.
O da şöyle oldu. Learning Agreement arkadaşlar üniversiteyle, yani sizin kendi üniversitenizde karşı tarafta çalışacağınız kurumla yaptığınız bir öğrenim anlaşması.
Evet.
Bu çok önemli arkadaşlar.
Zaten bundan sonra zaten kabul mektubunu alıyorsun.
Evet, kesinlikle. Yani bu yavaş yavaş olan bir süreç. Learning Agreement kısmında da işte kaç saat çalışacağın, senden neler bekleniyor, hangi dersleri alacaksın, hangilerinden.
Bölümünle uyumlu olması gerekiyor arkadaşlar en azından.
Kesinlikle. Ben staj için konuşuyorum.
Veyahut da karşıdaki okullara, karşıdaki çalışacağın yere hani bölümünle tamamen birebir uygun olmasa da en azından onlardan rica etseniz onlar o tarzda bir şeyler de yazabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben yine birisiyle tanışmıştım. O bana öyle demişti.
Hı hı.
O da işte çocuklara vesaire bakıyordu, İngilizce öğretmeni. Ama hani orada çocuklara İngilizce öğretecek gibi böyle bu tarz şeylerde bir iş başvurusu yaptığı için vize almasında daha kolaylık oluyor yani bu şekilde.
Hı hı. Hı. Benim mesela kısmımda benden şöyle şeyler istemişlerdi. İşte grup çalışmasını bilen, öğretmenlere yardım eden. O şekilde zaten Learning Agreement kısmında yine sizin üniversitenizin hazırlamış olduğu bir Learning Agreement şablonu var.
Evet.
Onu kendiniz dolduruyorsunuz. Zaten sizin stajda yardımcı olacak öğretmenleriniz de var. Okulunuzda öğretim üyeleri hangisi anlaştıysa onunla beraber buna Yola koyuluyorsunuz ve Learning Agreement kısmında hallediyorsunuz.
Hı hı.
Kendi tarafınız imzalıyor. Kendi tarafınız imzaladıktan sonra karşı kuruma gönderiyorsunuz. Karşı kurum imzalıyor ve orası da bitiyor, yani hemen bitiyor ve zaten ondan sonra hibe sözleşmeniz yapılıyor. Gerisi çorap söküğü gibi geliyor gerçekten.
O zaman Erasmus stajına gelen arkadaşlara şunu söyleyebilirim ki kesinlikle süreci takip edin. Bizim yapacağımız bu videoyu izleyin sonuna kadar ve açıklamaları okuyun. Eğer biz o programı, o aplikasyonu bulabilirsek ben açıklamalara kesinlikle ekleyeceğim. Ekleyemesem de daha sonradan bulursam yorumlara ekleyip en başa sabitleyeceğim. Sizin merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yoruma yazın. Biz bunları elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışıyoruz. Benim Instagram hesabım Pragda Yaşam ve The Enes Karaman. Bunları takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha aklıma mesela ne gibi bir farklı bir şey geliyor stajla alakalı. Stajla alakalı sen nasıl iş bulduğunu söyledin arkadaşının aracıyla. Kesinlikle Instagram Erasmus gruplarına işte Çekya, Prag, işte İspanya, Barcelona, İsveç, Norveç bu şekilde yazabilirsiniz. Yani bunlardan ulaşmaya çalışın. İlla ki yardımcı olacak kişiler vardır. Onun haricinde web sitelerinden bakabilirsiniz. Hani bunları İngilizce yazın. Erasmus stajı Prag yazın mesela. In Prague. İşte Erasmus stajı in Barcelona. Bunları yazdığınızda illaki bir liste vesaire çıkacaktır internetten.
Ya veya giden mesela 3. sınıfım diyelim ki 4. sınıfa giden kişilerle iletişim kurun. Onlar zaten size hemen yol gösteriyor.
Yol göster. Evet.
Giden insanlarla iletişim kurmak daha önemli. Ya benim etrafımdaki okulumda birçok kişi staja gittiği için, öğrenime gittiği için benim işlemlerim çok hızlı oldu. O yüzden giden kişiyle konuşmak, muhabbet etmek, o süreci rahatlatmak, stresi azaltmak çok önemli.
Evet.
Giden arkadaşlarınızla bol bol muhabbet edin, ne nasıl yapılıyor. Yani dediğim gibi zaten her okulun Erasmus kılavuzu farklıdır diye düşünüyorum. Ben kendi okulumun Erasmus kılavuzunu anlatmaya çalışıyorum burada arkadaşlara. Ama benzerdir yani, az çok benzerdir kılavuz.
O zaman son sorum şu olacak. Erasmus stajına geliyorsun ve vize sürecinde ne gibi belgeler hazırladın? Bunları hızlı bir şekilde işte fotoğrafımdı, pasaportumdu, işte şunu vesaire kabul.
Evet.
Bunları çok hızlı bir şekilde söylersen ben de liste yapıp açıklamaya ekleyeceğim.
Arkadaşlar bir vize sürecinden geçmedim. Çünkü yeşil pasaportum vardı.
Aa, <laughs> şans.
Evet, o yüzden güldüm.
Ben de dedim neden bana gülüyor?
Neden gülüyor? Yani arkadaşlar vize sürecinde ama yaşayan arkadaşlarım vardı öğrenimde.
<laughs> Evet. Evet.
Zehracığım benim arkadaşım.
Evet.
O yaşamıştı. Onlar çok zorlandı. Arkadaşlar yani sizi vize öldürüyor. Gerçekten vize çok zor bir dönem.
Evet. Evet.
Çok sıkıntılı bir dönem.
Biraz stresli oluyor ama peşini bırakmayın, alıyorsunuz.
Evet. Kesinlikle peşini bırakmayın. Yapabilirsiniz ama eğer yeşil pasaportu olup da Erasmus Erasmus'a başvurmayan arkadaşlar varsa çok pişman olur.
Evet, değil mi?
Gerçekten.
Çok gelebiliyorken,
Ben sanki şehir değiştiriyormuşum gibi hissettim.
değil mi? Hiçbir zorluk çekmedi.
Yani hiçbir şekilde zorluk çekmedim. Benim stresli bir insanım, evet. Gerçekten çok stresli bir insanım.
Ama biz yeşil pasaportları sevmiyoruz. Bordo pasaportlu olarak. Yani baş düşmanlarımız.
Yani arkadaşlar.
<laughs>
Ama eğer gerçekten buradan arkadaşlara da söylüyorum, yeşil pasaportunuz falan da varsa lütfen bunları kaçırmayın. Ve şunu da söylemek istiyorum. Benim bir arkadaşım 4. defa Erasmus'a gidiyor arkadaşlar.
Evet.
Bakın yani yılmayın. 4 defa.
Bir kere giden <laughs> bağımlılık yapıyor zaten.
Hadi bağımlılık yapıyor.
<laughs>
İkincisine gitti, üçüncüsüne gitti, dördüncüsüne gitti. Ya ben neden gidemiyorum sorusunu akıllarından silsinler. Kesinlikle okulunuzun, üniversitenizin sitesini güz ve bahar dönemi olarak takip edin. Oradan çok güzel sonuçlar alacaksınızdır, ben eminim. Çünkü çok zor bir şey değil Erasmus'a gitmek artık.
Evet. Arkadaşlar ben videomu burada sonlandırıyorum. Rana, sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım faydalanan arkadaşlar olmuştur.
Umarım.
Bu video zaten YouTube'a atıyorum. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl. Umarım insanlar ömür boyu faydalanır.
Umarım.
Aynen. Bir faydamız olduysa çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.